Maça İskenderunspor başlayacak. Deniz Erdoğan topu başında. 28 yaşındaki futbolcu ve düdük çalıyor, karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Ben Mehmet Uysal, maçın anlatımında sizlerle birlikteyim. Evet. Deniz topu taca attı. Baskı kurarak başlayacaklar. Birçok kulüp bunu yapıyor. Fenerbahçe'de Alex bunu çok yapardı. Ayağı paslarla topu rakip alana taşımayı başardı İskenderunspor. Sol tarafta boşluk var. İçeride 4 futbolcu var, bakalım ne yapacaklar. Uzaktan bir şut gelebilir. Orada bir çalım bir çalımdan sola doğru açılan bir top. İçeriye doğru gönderilen bir top. Orada Mustafa'nın kafasında top direkten döndü. Maçın ilk net pozisyonu, atak devam edecek son anda. Mustafa Kapı. Az önce bahsetmiştik. 23 yaşındaki yıldız oyuncu Galatasaray altyapısında yetişmiş. 14 yaşında Avrupa'da Galatasaray formasıyla tarih yazmıştı. Sonrasında Fransa'nın Lille kulübüne transfer oldu ama tekrar Türkiye'ye döndü. Az önce kafa vuruşunda top direkte patladı. Bir kez daha içeri doğru doldurulan bir top, arka direkte orada İsmail var. İçeri şöyle bir baktı, içeri çevirdi. Gol pozisyonu ve top dışarıya gidiyor. Enes Şahin bu kez gole yaklaşıyor. İskenderunspor arda arda iki net gol pozisyondan yararlanamıyor. Tribünlerden de alkışlar gelmeye devam ediyor. Önce Mustafa Kapı'nın topu direkte patladı, devamında Enes Şahin bomboş pozisyonda. Aslında iyi de bir vuruş geldi orada ama gol kaçıyor. Özür diliyorum, bir golü var. Sağ tarafta yine bir karambol olabilir. Tehlikeli pozisyon. Gol pozisyonu, kaleci Burak. Bir kez daha gole yaklaşıyor İsmail Yaşar bu kez. Orada defansın da hatası var. İsmail topu önüne alır almaz şutunu çıkardı ama kaleci Burak Çapkınoğlu topu çıkarmayı başarıyor. Üst üste tehlikeli pozisyonlar ev sahibi İskenderunspor'dan. Köşe vuruşu kullanılacak. Arka direğe doğru gönderilen bir top. Bir kafa, top yine üstten dışarıya gidiyor. Bir gol pozisyonu daha. Üst üste kaçan goller İskenderun'da. Tribünlerde müthiş bir görüntü. Tüyler diken diken. Tam 87 yıl önce 10 Kasım 1938'de Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk hayata gözlerini yummuştu. Bir kez daha Serkan, Emre, Volkan, Kepezspor geliyor. Bir kez daha Volkan. Mustafa Kapı'nın baskısı var. Geriye doğru Selim Ay. İçeri doğru gönderilen bir top. Orada kaptan topu kafayla karşılamayı başardı ama Kepezspor atağa devam edecek. Sol tarafa doğru gönderilen bir top Serkan. Orada Layamaz, Karslı, Kazak futbolcu. Volkan şut pozisyonunda, Volkan'ın şutunda kaleci Cengizhan Şarli kendine alan yarattı. Şutunu çekti. Topu ağlara gönderiyor. 1-0.
Ve Şanlıurfaspor'a da 3-1 mağlup oldular bu sahada oynadıkları maçlarda. 1-0'da gerideler. Erbay aldı. Sağ tarafa doğru gönderdi. Gönderdiği yerde Koray. Yerden bir pas. Orada Erdem. İyi bir pas gelmedi. Koray karşıladı. Erdem. Orada Muhammed Kalil. Sol tarafta boşluk var. Muhammed önünü aldı. Bir plase ve gol! Gol geliyor. Gol geliyor. Muhammed Kalil. Suriyeli oyuncu gol atıyor. 1-1. Orada temas eden futbolcu Aykut. Sağ tarafa doğru açıldı top. Hüseyin'le gelecek İskenderunspor. Erdem. Sol tarafa doğru Muhammed Kalil'e çok iyi bir pas. Muhammed topu aldı. Rakibi de karşısına aldı. İçeri doğru çevrilen bir top kafayla karşıladılar. Ahmet Bilir önünü aldı. Ahmet'in şutunda kaleci Burak Çapkınoğlu. Muhammed Kalili o da kendini gösterdi. Muhammed. Bakalım ne yapacak? Hem sağ kanadı hem sol kanadı kullanabilen futbolcu. Orada iyi bir paslaşma Erdem. Bir şut üstten avuta gidiyor. Erdem Can Polat. Muhammed kendini göstermişti. Topu aldı. Bir bacak arası yerde kaldı. Hakem oynayın diyor. Ahmet Biler topu aldı. İçeriye şöyle bir baktı. Ahmet. Orada Erdem'le paslaştı. Erdem topu dönmeyi başardı. Enes gol pozisyonu. Enes'in şutunda kaleci Burak. Atak devam edecek mi? Uzaklaştırdılar. Enes dönerken vurdu. Kerem. Kerem'den Erdem'e doğru yerde kaldı orada. Arkadan bir çekilme var mı yok mu? Evet. Futbolcular, iki futbolcu birbirine girdi. Baskısı var Kepezspor futbolcuların. Topu hala Hüseyin'de. Bakalım ne yapacak? Hüseyin çok şık bir çalım daha Hüseyin'den. Hüseyin Biler içeriye doğru gönderilen bir top. Orada Enes topu önüne aldı. Enes'in yatarken, düşerken hatta şutunda top avuta gidiyor. Hüseyin hemen kullandı Erdem. Erdem bakalım topu içeri taştı, penaltı. Penaltı. 82. dakikadan çıkarken Erdem Can Polat yerde kaldı. İtirazlar var. Karar penaltı. Topu aldı. Topu içeriye taşıdı. Yerde kaldı ve karar penaltı. İtirazlar var. Evet, tribünlerde de bir tepki söz konusu. Sanırım Enes Şahin için o kullanacak çünkü penaltıyı. Enes Şahin topun başında, kalede Burak Çapkınoğlu. Enes gerildi. Enes Şahin geliyor. Enes, Enes, Enes ve gol!
Panenka golü Enes'ten. Enes Şahin'den Panenka penaltısı.
9 numara formasıyla Şahin, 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 Enes Şahin.
İçerisi ana baba günü gibi. İçeri doğru gönderilen bir top. Orada bir elle oynama var mı yok mu? Penaltı bekliyor Kepez Spor takımı. Kol vücuttan ayrı mı değil mi? Tabii her el. Topun her ele çarpması bir el değildir ama burada kol açık mı değil mi? Çok tartışılacak muhtemelen bu pozisyon. Hakem işaretini verdi. İleriye doğru gönderilen bir top. Arkaya sekti. Orada Selim. Bir kez daha içeri çevrilen bir top. Arkada boşluk var. Murat gol pozisyonu olabilir. Dışarı çevrilen bir top. Bir şut. Defansa çarptı. Bir şut daha dışarıya. Ahmet Hakan. İki kez şans ayağına geldi Ahmet'in ama ikincisinde iyi bir şut gelmiyor Ahmet Hakan Demirli'den. İçeriye çevrilen topta iki kez şansını denedi. Önce rakibine çarptı. Devamında iyi bir şut gelmiyor Ahmet'ten. Maçta artık son anlar. Maçta son anlar. Maç bitmek üzere. 2-1. Artı 7 gösterilmişti. Murat orada. Faul. Murat orada. Murat Yılmaz faulü yapıyor. Ve maç bitiyor. Maç bitiyor. İskenderunspor 2-1 kazanıyor.